Merhaba değerli arkadaşlar. Dersimizin konusu bölünebilme kuralları. Yine her zaman olduğu gibi konu anlatımı, uygulama sayfası ve pekiştiren 7 tane sorumuz var. Dersimize başlayalım. Değerli arkadaşlar, bölünebilme kurallarından 2 ile 4'ü bu sayfaya aldım. Çünkü 2 ile 4'ün bölünebilme kuralları birbirine çok benziyor. Hemen birincisinden başlıyoruz. 2 ile bölünebilme kuralı diyoruz ki sayının ilk basamağı çift olan sayılar 2'ye kalansız bölünebilir. Hemen altındaki örneğimize bakalım. 4 basamaklı sayısı 2'ye kalansız bölünebildiğine göre kare hangi doğal sayı değerlerini alabilir? Hemen karemi çiziyorum. Diyorum ki ilk basamağı çift olacağına göre bu rakamlar 0, 2, 4, 6 ve 8 olabilir. 2'nin bölünebilme kuralı bu şekilde. Geldik 4'e. Diyoruz ki 4 ile bölünebilme kuralı. Kuralımız ne? Sayının ilk iki basamağı 4'ün katı olan sayılar 4 ile kalansız bölünebilir diyoruz. Hemen altındaki örneğimize bakalım. 4 basamaklı sayısı 4'e kalansız bölünebildiğine göre üçgen hangi doğal sayı değerlerini alabilir? İlk iki basamağını bakın alıyorum. 7 ve üçgen. 7'ye öyle rakamlar vermeliyim ki bu sayı 4'ün katı olsun. Yani bunun okunuşu nasıldır? 70 bilmem kaç. Benim vereceğim değere göre bu sayı şekilleniyor. Üçgenime ben 2 verirsem sayım 72 olur, 4'ün katı olur. Sayıma ben bu şekilde 2'ye 4 eklersem bakın 6 olur. Eğer ben 6 verirsem üçgenime sayım 76 olur. Bu da 4'ün katı olur. Eğer 6'ya 4 eklersem 10 olur. Bakın sayım artar. O zaman 80'e düşer. Bu olmaz. O zaman üçgenimin alacağı değerler 2 ve 6'dır. Değerli arkadaşlar, 4'ün bölünebilme kuralı da bu şekildedir. Diğer sayfama geçiyorum. Bu sayfamda da 3 ve 9'un bölünebilme kuralını aldım. Çünkü 3 ile 9'un bölünebilme kuralı birbirine benziyor. Hemen 3'ten başlayalım. Diyoruz ki 3 ile bölünebilme kuralı nedir? Sayının rakamlarının toplamı 3'ün katı olan sayılar 3'e kalansız bölünebilir. Hemen altındaki örneğime bakıyorum. Sayısı 3'e kalansız bölünebilir mi? Kuralımız ne? Sayının rakamlarını topluyorum. 4 artı 8 artı 6 artı 3 artı 1 artı 5. Bunları toplayalım. 12, 18, 21, 22 ve 27. 27 sayısı 3'ün katı mı? Evet, 3'ün kaç katı bakın? 3'ün 9 katı olduğuna göre bu sayı 3'e kalansız bölünebilir diyoruz.
Geldik 9'un bölünebilme kuralına. 9'un bölünebilme kuralı ise sayının rakamlarının toplamı 9'un katı olan sayılar 9'a kalansız bölünebilir. Bakın 3'e benziyor. 3'te neydi? 3'ün katı olacak. 9'da ise 9'un katı olacak. Hemen altındaki örneğimize bakalım. Sayısı 9'a kalansız bölünebilir mi? Hemen ne yapıyoruz? Sayının rakamlarını topluyorum hemen. 5 artı 4 artı 7 artı 2 artı 6 artı 3. Toplayalım hemen. 9, 16, 18, 24 ve 27. 27 sayısı 9'un katı mı? Evet. Kaç katı? Bakın 27 sayısı 9'un 3 katıdır. O zaman diyorum ki bu sayım 9'a kalansız bölünebilir. Değerli arkadaşlar, konu anlatımı bu kadar. Hemen uygulama sayfasına geçiyoruz ve konumuzu biraz daha pekiştirelim. Diyoruz ki aşağıda verilen tabloda verilen sayıya kalansız bölünüyorsa tik atıyoruz. Kalansız bölünemiyorsa çarpı yerleştiriyoruz. Hemen bakalım. İki tane sayım var. 2'den başlıyorum. Bu sayım 2'ye kalansız bölünebilir mi? Hemen 2'nin kuralına bakıyorum. Neydi? İlk rakamı çift mi? Evet. O zaman bu sayım 2'ye kalansız bölünebilir ve tik atıyoruz. Geldik 3'e. Bu sayılar 3'e kalansız bölünebilir mi? Bakalım. 3'ün kuralı neydi? Rakamlarımı topluyorum. 3 artı 5 artı 7 artı 6 artı 2 ve artı 4. Toplayalım hemen. 8, 15, 21, 23 ve 27. 27 sayısı bakın 3'ün katı mı? Evet, o zaman kalansız bölünebilir. Diğerine bakalım. 2, 0 artı 9 artı 7 artı 4 artı 8. Toplayalım hemen. 2, 11, 18, 22 ve 30. 30 sayısı 3'ün katı mı? Evet, o zaman bu sayı 3'e kalansız bölünebilir. Geldik 4'e. 4'ün kuralı neydi? İlk iki basamağına bakıyorum. Yani 24. 24 4'ün katı mı? Evet, o zaman bu sayı 4'e kalansız bölünebilir. Diğer sayıma bakıyorum. 48. 48 4'ün katı mı? Evet, o zaman bu sayı 4'e kalansız bölünebilir. Geldik 9'a. <clears throat> 9'da kural neydi? Sayının rakamlarının toplamı 9'un katı olmak zorundadır. Zaten sayının rakamlarını ben toplamıştım. 27 idi. 27 9'un katı mı? Evet, o zaman bu sayı 9'a kalansız bölünebilir. Diğer sayıma geçiyorum. Toplamını ben 30 bulmuştum rakamların. 30 sayısı 9'un katı mı? Değil. O zaman bu sayı 9'a kalansız bölünemez diyoruz. Değerli arkadaşlar, konu anlatımı buraya kadar. Şimdi birbirinden güzel ve farklı pekiştiren sorularımıza geçelim. Soru 1. Diyoruz ki yukarıda verilen 4 basamaklı sayı 2'ye kalansız bölünebildiğine göre kare kaç farklı doğal sayı değerlerini alabilir? 2'nin kuralı neydi? 2'nin kuralı ilk basamak, yani karemizin değerini istiyor. Karem ne alabilirdi? 0, 2, 4, 6 ve 8 değerlerini alabilir. O zaman bakıyoruz kaç tane burada? 5 tane. Doğru cevabım C. Soru 2. Aşağıda verilen sayılardan hangisi 3'e kalansız bölünemez? O zaman ben 3'ün kuralını hatırlıyorum. Neydi? Sayının rakamlarının toplamı 3'ün katı olacak. A'dan başlıyorum. 3 artı 5 artı 7 artı 9. Toplayalım hemen. 3, 5 daha 8, 7, 15, 9, 24 eder. 24 3'ün katı mı? Evet. O zaman A seçeneği 3'e kalansız bölünebilir diyoruz. B'ye bakalım. 4 artı 6 artı 3 artı 8. Toplayalım. 10, 13 ve 21. 21 de 3'ün katıdır. O zaman B 3'e kalansız bölünebilir diyoruz. C'ye geldim. 2 artı 5 artı 7 artı 4 artı 6. Toplayalım hemen. 7, 14, 18 ve 24. 24 3'ün katıdır. O zaman bu da bölünebilir. D'ye gelelim. 5 artı 9 artı 7 artı 4. Toplayalım. 14, 21 ve 25. 25 bakın 3'ün katı değildir. O zaman D seçeneği 3'e kalansız bölünemez diyoruz. Soru 3. Yukarıda verilen 4 basamaklı sayı 3'e kalansız bölünebildiğine göre üçgen kaç farklı doğal sayı değerlerini alabilir? Değerli arkadaşlar, 3'ün kuralını hatırlayın. Rakamlarını topluyorum hemen. 4 artı 3 artı 7 artı üçgen. Ama üçgenimin ne olduğunu bilmiyorum.
Topladım 7. 7 ile topladım 14 artı üçgen diyorum. Üçgenime öyle rakamlar vermeliyim ki toplamı 3'ün katı olsun. Üçgenime ben burada bakın. Burada ben eğer 1 verirsem 15 eder, 3'ün katı olur. Bundan sonra nasıl bulacağım? Artık ritmik sayacağım. 1'e 3 eklersem bakın ne olur? 4 olur. 4'e 3 eklersem 7 olur. Bu rakamları tek tek verelim. 1 verdim 15 oldu. 4 verdim 18 oldu. 7 verdim 21 oldu. O zaman üçgenimin alabileceği değerler 1, 4 ve 7 olmak üzere 3 tanedir. Doğru cevabım B. Soru 4. Yukarıda verilen 5 basamaklı sayı 4'e kalansız bölünebildiğine göre üçgen kaç farklı doğal sayı değerlerini alabilir? 4'ün kuralı neydi? İlk iki basamağı 4'ün katı olacak. Yani bana 3 ve üçgen lazım. Bunun okunuşu 30 bilmem kaç şeklinde ama benim üçgene vereceğim değere göre şekillenir. Hemen geliyorum burada diyorum ki eğer ben üçgenime 2 verirsem sayı 32 olur. O zaman üçgenimin değeri burada kaç oldu? Bakın 2 oldu. Ritmik sayma yoluyla gidiyorum. 2'ye 4 eklersem ne olur? Bakın 36 oldu. O zaman burada üçgenimin değeri kaç oldu burada? 6 oldu. Başka değer verebilir miyiz? 6'ya 4 ekledim. 10 oldu. Artık rakam değil sayıya geçti. O zaman sadece üçgenimin alabileceği değerler 2 ve 6'dır. Yani alabileceği değerler 2 tanedir. Doğru cevabım D. Soru 5. Aşağıda verilen sayılardan hangisi 9'a kalansız bölünebilir? 9'un kuralını hatırlıyoruz. Rakamlarının toplamı 9'un katı olmalıdır. Hemen A'dan başlıyorum. 3 artı 6 artı 4 artı 5 artı 7. Toplayalım hemen. 9, 13, 18 ve 25. 25 9'un katı değil. O zaman A <clears throat> 9'a kalansız bölünemez. B'ye bakıyorum. 2 artı 7 artı 8 <clears throat> artı 1 artı 4. Rakamlarını toplayalım. 2, 7 daha 9, 8 daha 17, 18 ve 22. 22 sayısı 9'un katı olmadığına göre o zaman bu sayı 9'a kalansız bölünemez.
Geçtik C'ye. C'ye bakalım. 4 artı 0 artı 5 artı 6 artı 3. Toplayalım hemen. 9, 15 ve 18. 18'in 9'un katı mı? 18 9'un katı olduğuna göre bu sayım 9'a kalansız bölünebilir. Doğru cevabım C. D'ye de bakalım. 6 artı 3 artı 4 artı 8 ve artı 9. Toplayalım hemen. 9, 13, 21 ve 30. 30 9'un katı olmadığı için D seçeneği 9'a kalansız bölünemez. Soru 6. Yukarıda verilen 5 basamaklı sayı aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünemez? Hemen A'dan başlayalım. 2'nin bölünebilme kuralı neydi? İlk basamağı çift mi? Evet, o zaman 2'ye kalansız bölünebilir. İlk iki rakamı 48. 48'in 4'ün katı mı? Evet. Kaç katı? 12 katı. O zaman 4'e kalansız bölünebilir. Geldim 3'ün bölünebilme kuralına. Sayının rakamlarının toplamı 3'ün katı olmalıdır. O zaman toplayalım. 7 artı 3 artı 2 artı 4 artı 8. Toplayalım hemen. 7, 3 daha 10, 12, 16 ve 24. 24 3'ün katı mı? Evet, o zaman 3'e kalansız bölünebilir. Ama 24 9'un katı olmadığından dolayı 9'a kalansız bölünemez. Doğru cevabım D. Soru 7. 4 basamaklı sayısı 4'e kalansız bölünebilir diyor. Aşağısına geldim hemen. 4 basamaklı sayısı 3'e kalansız bölünebilir. Buna göre üçgen artı karenin en büyük değeri aşağıdakilerden hangisidir? Önce yukarıdaki sayımı yazalım. Yazayım hemen. 4, 5, 6 ve üçgen. 4'ün kuralı neydi? İlk iki rakamı bana lazım. Yani 6 ve üçgen. 6'ya üçgene öyle rakamlar vermeliyim ki 4'ün katı olsun. O zaman ben üçgenime ne veriyorum? Bakın 0 verdim, 4 verdim ve 8 verdim. Benden ne istiyor? En büyük değerini istediğine göre en büyük değeri kaçtır bakın? 8'dir. Geldim bir altındakine 3, 5, 6 ve kare. Diyorum ki bu sefer bu sayıda 3'e kalansız bölünebildiğine göre kural neydi? Rakamlarımı topluyorum. 3 artı 5 artı 6 artı kare.
Rakamlarımı topladığım zaman 8, 14 artı kare olur. Kareye hangi değerleri verirsem eğer bu sayı 3'e kalansız bölünebilir. Bakın 1 verirsem sonra 4 ve 7 rakamlarını verirsem 1 verirsem 15, 4 verirsem 18, 7 verirsem 21 sağlar. Ama benden ne istiyor? Karemin en büyük değerini istiyor. O da kaçtır? 7'dir. En büyük değerlerimi bulduktan sonra ikisini topluyorum. 7 artı 8 bakın kaç eder? 15. Doğru cevabım C. Değerli arkadaşlar, dersimiz bitmiştir. Gününüz güzel geçsin diyorum. Hoşça kalın.